Elazığ depreminden sonra Maraş'a doğru bir gerilimin olduğu söylendi, söyleniyor.
Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Ben de söyledim, arkadaşlar da söyledi.
Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz bu parkuru tamamlayacağız.
Bundan sonra işte Hatay'a doğru depremler olabileceği söylendi.
Hemen başlayalım ama başlamadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın.
Nitekim bu her ne kadar Kahramanmaraş Pazarcık depremi diye geçiyorsa da yıkımların çoğu Hatay'da da kırılmalara neden olmuş.
Hadi başlayalım.
Bana gelen görüntülere bakıyorum, yerde önemli deformasyonlar var.
Bu taraflara hemen hızlıca geçelim arkadaşlar. Zaten bu taraflar kolay.
Yani karma ve büyük şiddetli bir deprem.
Evet, 100 bölüm arkadaşlar bu arada parkurda. Haberiniz olsun.
Hatay'da havaalanı deprem oldu.
Devam edelim.
Antakya'da devlet binaları, ki affedilir bir şey değil.
Evet, çok çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz.
Bunun ileride sorgulanması gerek.
Hop.
Devletin yaptığı binaların, kamu binalarının yıkılması affedilir bir şey değil.
Tamam. Koş Ferman koş.
Bunun üzerinde çok durmak gerekecek ileride. Çünkü bizlerin sığınacağı yerler okullar, hastaneler, yani buraların yıkılması beklenmez normal şartlar altında.
Tamam, bu tarafı da geçtik. Çok güzel.
İşte Hatay'da mesela ne kadar uzak gibi görünmesine rağmen Antakya'da, Kırıkhan'da, İskenderun'da çeşitli bölgelerde yıkımlar var.
Bu taraflara da geçelim. Tamam. Aşağı bu arada bu şeyde elinize bakın. Bakın gördünüz mü?
Hala insanlar enkaz altında.
Canım gitti.
Buna Maraş'ı ve diğer illerde kattığımızda gerçekten çok olgun büyük bir afetle karşı karşıyayız.
Bekle bakın. Bakın gördünüz mü deyince canınız gidiyor arkadaşlar.
Evet, şimdi 99 depremi hepimizin büyük yarası, büyük acısı, hala taze acısı, hep söylüyoruz, hep konuşuyoruz.
Ben size göstermek amaçlı denedim ama yanlışlıkla öldüm. O da neyse bir kere öldük.
7.4 büyüklüğündeki bir deprem.
Sıkıntı yok.
Şimdi o zamandan bu zamana o depremle kıyasladığımız zaman bunu bekliyor muyduk?
Hiç sıkıntı değil.
Yani bu kadar şiddetli olmasını bekliyor muyduk?
Sıkıntı değil.
Peki bu deprem şiddetini dedik ama peki bu kadar şiddetli bir deprem bekliyor muyduk?
Evet, bütün bölümleri hızlıca geçiyoruz arkadaşlar.
Yani
Hile yapacağız.
bu kadar büyük depremin olma potansiyeli mekanizma olarak var.
Bu.
Ama psikolojik olarak beklemiyoruz. Yani 7'ye geçmez diye düşünüyoruz.
Bu.
Vatandaşa medya kanalıyla söylerken 6'yı geçer falan diyoruz.
Bu değil. Bu değil. Bu.
Ama kapasitesi vardı ve kapasitesini sonuna kadar kullandı deprem.
Hop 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 hop. Höbeleyt. Kapat şunu.
Yani bu bölgenin, işte ben Türkiye'yi genelleyecek olursam mesela İstanbul'un da içinde olduğu büyük bir tehlike Kuzey Anadolu fayında.
Kapatsana. Ha, tamam. Hop hop hop. Arkadaşlar bu arada canımız doluyor. Haberiniz olsun. Bakın benim canım bayağı bir doldu.
Mesela Kuzey Anadolu fayının en büyük depremi 8 olur. Daha büyüğü olmaz.
Hemen hızlı.
1939'da 7.9 büyüklüğünde bir deprem olmuştu, yaşamıştı.
Evet, bu tarafa da geçtik.
Batı Anadolu Ege bölgesinde genellikle 7 civarında depremler olur maksimum.
Anam yok oluyor bunlar. Şu taraflara da geçelim.
Bu depremin olduğu yerlerde de en büyük deprem 7,5 civarında olur.
Buralar da yok oluyor. Tamam.
Tabii bu %100 değildir ama genel yaklaşım açısından böyledir.
Bu taraflara da geçtik. Şu taraflara da geçelim.
Türkiye'nin en tehlikeli yeri ise Türkiye sınırları içerisinde değil, Girit ve Rodos'un olduğu alanda.
Gene öldük ya. Neden oluyor acaba hep?
Orada deniz içinde bir çukur var. Bu çukurda depremler olduğu takdirde 9 büyüklüğünde oluyor.
Şu, anam buraya başlamamız lazım arkadaşlar. Burada ölebiliriz.
Bakın 9 büyüklüğünde ne demek biliyor musunuz? 30 tane 8 büyüklüğünde deprem, 900 tane 7 büyüklüğünde deprem enerjisi demek.
Evet.
Yani bize en tehlikeli yer orası.
Hop hop hop.
Dolayısıyla biz tehlikemizi biliyoruz. Yani biz tehlikeyi ortaya koyduk da bu tehlike karşısında ne yapıyoruz?
Hop hop hop.
Bunlar önemli.
Şu taraflara geçelim arkadaşlar.
Şimdi dünyanın en ünlü inşaat firmalarına Sahip ol, inşaatı bil ve ülkende yapılar yıkılsın.
Tamam. Okey.
Bu çok anlaşılır bir şey.
Her şeyi hızlıca geçiyoruz arkadaşlar.
Yönetmelikler yeterli.
Aman. Tamam.
Malzemelerimiz var. Fakir bir ülke değiliz. Demek ki iyi denetlemiyoruz. Çünkü yapı sektörü ranta çok açık bir sektör.
Hop.
Bunun çok iyi denetlenmesi gerekiyor. Bu mekanizmalar da
Kesinlikle hocam. O sorulara
Evet.
belediyelerde.
cevap ama ondan önce şunu sormak istiyorum. Çünkü deprem için hep bir enerji birikiyor ve o enerji açığa çıkacak.
Anam. Bir dakika.
Bunun önüne geçilebilecek hiçbir seçenek yok.
Şimdi hangisi?
Bunu biliyoruz.
Mavi, mor, turuncu.
7.4 bize çok büyük bir enerji biriktiğini anlatıyor.
Kafana attım vallahi, tuttu ya.
Evet. Ve bu enerji açığa çıktı.
Şansa bakın.
Şimdi bundan sonrasında peki bunun kadar büyük depremler olur mu?
Hop. Hemen bu tarafa da geçelim.
Artçılar bu kadar büyük olur mu?
Hobelate, hobelate.
Yoksa şunu diyebiliyor muyuz? Yani 7.
Tamam, bu taraflara da geçelim hızlıca. Evet, bu taraflara geçtik. Anam, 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 anam. Boyu son anda arkadaşlar, son anda.
Gaziantep, Adana, Hatay, Malatya, Diyarbakır, Adıyaman, Osmaniye, Şanlıurfa, Elazığ ve Kilis olmak üzere birçok ilimizi etkileyen bu depremle ilgili hem milletimizin başı sağ olsun hem de yaralanan tüm vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz.
Evet, şu an 41. aşamadayız. Devam edelim. Şöyle şöyle fıtı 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 fıtı. Hoba hop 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 hoppa.
Millet İttifakı söze böyle başlıyor yaptığı yazılı açıklamada. Afet bölgesinde enkaz altında kalan tüm vatandaşlarımızın ivedilikle kurtarılması için sürdürülen çalışmaları yakından takip ediyoruz.
Hop. Hop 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 hop.
Sonra böyle bir felaket Ama 6 da küçümsenecek bir rakam değil.
Hemen. Ay, yanlışlıkla canım, yanlış değdim yine, canım gitti orada.
Çünkü enerjinin dengelenmesi gerekiyor diğer yaşanmıyorsa. Bunları yaşayacağız tabii.
Peki artçı sarsıntılar daha ne kadar devam eder hocam?
Evet, devam edelim arkadaşlar.
O bölgedeki insanlara en azından hasarlı binalara gidilmemeli.
Şu an çok iyi gidiyoruz. Ay, yine değdim ben ama.
Enkaz üzerindeki ekipler de kovalarla o enkazı kaldırmaya çalışıyorlar.
Neyse, sıkıntı yok. Devam edelim.
Çok sayıda ekip burada hazır olduğunu bir kez daha ifade edelim.
Evet, 50 hadi.
Koordineli bir şekilde burada bir kez daha uyardılar ekipler, enkazı dinliyorlar.
Evet, bu tarafa da geçtik.
Enkazın altından bir ses gelir mi diye sessizlik sağlanmaya çalışılıyor.
Burada hızlanacağız galiba şimdi. Hop.
Tüm cihazlar durduruldu. Ekipler enkazın altından bir umut gelecek bir ses bekliyorlar burada.
Tamam. Hoba, hobala, hobala. Bu tarafa da geçelim.
Tabii artçı sarsıntılar da devam ediyor.
Hop. Bir kız var, düştü.
Bunu bir kez daha ifade edelim. Artçı sarsıntılardan da kaynaklı yetkililer uyarıyor.
Şu taraflara da geçelim. Bu arada benim canım bayağı gitti.
Hasarlı binalara girilmemesi konusunda uyarılar yapılıyor yetkililer tarafından.
Neyse, doluyor zaten, sıkıntı yok. Evet, bu tarafı da geçtik.
Diyarbakır Valiliği tarafından kriz masası oluşturuldu.
Anam, burası bayağı zor. Dikkatli olmam lazım.
Yine bu masada tüm koordineyi sağlıyor.
Yok, zor değil, kolay. Evet, geç bu tarafta, hemen devam edelim.
Hasar tespit çalışmaları yapılıyor. Kırsal alanlarda, merkezde bu çalışmaların da devam ettiğini söyleyelim.
Tamam.
Biz Diyarbakır Yenişehir ilçesinde Diyar Galeria olarak bilinen 4 bloklu bir binanın bir binası yıkıldı.
Hızlı hızlı geçiyoruz arkadaşlar. Bu tarafta.
12 katlı bir binaydı.
Ve tamamen enkaza dönmüş durumda.
Tamam.
Ekiplerin 7 saattir aralıksız çalışması devam edecek
60. bölüm çok az kaldı arkadaşlar. Bitireceğiz. Evet, 61.
Evet, Diyarbakır'da durum böyle. Gelen bilgiler tabii ki yakından takip ediyoruz.
Tamam.
Önümüzdeki dakikalarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da AFAD'da bilgi alıyor bölgedeki duruma dair.
Okey.
Bölgeden muhabir arkadaşlarımız Diyarbakır'dan, Adana'dan bilgileri paylaşıyorlar. Malatya'da özellikle Malatya'daki son durumu az önce Burak Dündar'dan aldık.
Commentations. Ne dediğimin anlamını bile bilmiyorum arkadaşlar.
Ama ifade edelim 10 şehrimizde deprem yıkıcı etkisini gösterdi.
Biliyorsanız yorumlara yazın. Communications ne demek?
Kahramanmaraş merkezli, Pazarcık merkezli elbette.
Ben bilmiyorum ne söylediğimi.
Kahramanmaraş'a ilişkin net bilgileri muhabir arkadaşlarımız tabii ki şehrin içine giriş noktasında ve Kahramanmaraş'taki son durumu aktarma noktasında sıkıntılar da var.
Bilmiyorum bu anlamını. Her neyse bir şey olmaz. Sanki çok önemli, çok önemli değil zaten ona da.
Gaziantep'te durum nedir buna bakacağız.
Sanki bir şey olacak.
Urfa'dan bilgileri alıyoruz.
Tövbe tövbe.
Diyarbakır'da durum daha kontrollü. Kurtarma çalışmaları devam ediyor. Malatya'da Burak Dündar ekibiyle birlikte orada, Malatya'da da çok sayıda yıkılan bina var.
Bu taraftan da çıkalım.
Adana'da ayrıntıları aktarıyoruz sizlere. Yıkılan 14 katlı bir bina vardı.
Adama da bayağı bölüm yapmışlar yani vallahi.
Kurtarma çalışmaları orada devam ediyor. Adana genelinde 16 binanın yıkıldığı bilgisi vardı elimizde.
Evet arkadaşlar, burada istediğiniz bloktan girin yani.
Kilis, Osmaniye, buralarda neler oluyor?
Olmuyor, edilmiyor.
Hatay, özellikle Hatay'a ilişkinde Hatay'da 200 binanın yıkıldığı bilgisi vardı.
Hızlanıyor mu lan bu? Yok, hızlanmıyormuş. Direkt biz kendimiz gidiyoruz.
Bir oradaki sıkıntıya ilişkin Hatay Havalimanı'ndaki pistte de bir sıkıntı oluştu bilgisi gelmişti.
Hepsini öldür diyor arkadaşlar.
Ama bu şehirlerden sağlıklı bilgi almak, Adıyaman özellikle çok etkilenen şehirlerden birisi.
Bakın şurada hepsini öldür. Aşamayı açsa dükkan diyor. Neyse boş verelim onları. Biz devam edelim parkurumuza.
Adıyaman'daki son duruma ilişkin de yine çok sayıda bilgi, mesaj geliyor ama bunları teyit edip sizlerle paylaşacağız.
Sanki çok önemli onlar.
Profesör Doktor Samet Arslan hem kendisi de Maraşlı, bölgeyi de iyi biliyor.
Ben sadece size gösterdim arkadaşlar.
Deprem ve inşaat teknikleri noktasında uzun yıllar hizmet etmiş, çalışmış bir bilim adamı.
Yani önemli değil yani. Bir şey yapmayacağız onlarla.
30 Kasım 2022'de kendisiyle sohbet etmiştik bu ekranlarda ve bölgenin çok tehlikeli olduğunu ifade etmişti.
Arkadaşlar bu arada bu arada videolarıma çok emek veriyorum.
Bu bölgede bir deprem beklendiğini ifade etmişti.
Lütfen bir abone olursanız sevinirim.
Bugünse bu kadar büyüğünü biz de beklemiyorduk ifadesini kullandı.
Lütfen ya, bir abone çok görmeyin. Sadece bir abone ya. Çok uğraşıyorum videolar için.
Şimdi kabineden çok sayıda isim bölgede.
Şimdiden teşekkür ederim.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da bölgeye hareket etmeden önce açıklamaları vardı.
Evet. Anam lan bu ne? Lan? Heh, tamam geçtik.
O açıklamaları getiriyoruz ekranlarınıza.
Okey. Şöyle zıplayarak geçebiliriz de ulaşmayalım şimdi.
Maalesef bu tür olaylarla karşılaşıyoruz.
Aha 80. bölüme geldik.
Fakat biz millet olarak, devlet olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak gerçekten güçlü bir şekilde vatandaşımızın yanında durmak suretiyle bu musibetleri olabildiğince en az zayiatla atlatmak için büyük gayret gösterdik, gösteriyoruz.
Hadi bakayım. Hop. Şu taraflara da geçelim arkadaşlar. Evet, çok iyi gidiyoruz.
Burada bütün devletimiz, bütün bakanlıklar, kurumlar, kuruluşlar, araziler depremden dolayı ortaya çıkan hasarı olabildiğince en az zayiatla atlatmak için büyük gayret sarf ediyoruz.
Tamam. Okey. Hop. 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 Hop.
Bu konuda sizin de görevleriniz önemli. En kısa zamanda bölgeye intikal etmek suretiyle orada vatandaşlarımıza elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Tamam, sıkıntı yok.
Yardımı sağlayacağız. İnşallah başarılı çalışmalarla olabildiğince aşağı indireceğiz.
Hop. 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 Kasıyor mu lan?
Hepinize kolay gelsin.
Bakayım. Yok, kasmıyormuş, tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Devam edelim.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın açıklamaları, bir hava yardım koridoru oluşturuldu.
Tamamdır.
Özellikle Gaziantep ve Kahramanmaraş Havalimanlarına askeri uçaklarla birlikte hem arama kurtarma ekipmanları hem de arama kurtarma ekipleri, profesyonel ekipler sevk ediliyor.
Hemen şöyle hop hop. Oh! Öldüm. Hop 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 hoba.
O bölgeden canlı görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz.
Tamam.
Burak Dündar'a mı gidiyoruz arkadaşlar Malatya'ya?
Çok iyiyiz arkadaşlar.
Ve Malatya'ya gideceğiz önümüzdeki dakikalarda.
Kaç kere öldüm bilmiyorum ama siz sayarsınız.
Burak Dündar ekibiyle birlikte Malatya'da ve Malatya'da kar yağışı altında.
Kaç kere öldüğümü videoyu izleyerek sayarsınız.
Bölgede hava çok soğuk, bunu da ifade edelim ve artık 8,5 saati geride bıraktık ve depremin ardından da arama kurtarma çalışmaları devam ediyor.
Hop. Tamam. Instagram 90. bölümde arkadaşlar çok az kaldı.
Profesör Doktor Samet Arslan hocamız bizlerle birlikte. Sayın hocam, az önce soruyu size bir kez daha sorayım. İzliyorsunuz, enkaz bir moloz yığını. Şimdi nasıl bir depremle karşılaştık diyoruz.
Aha.
Tamam, beklemediğimiz bir deprem ama yıkılmayan çok sayıda bina var.
Ay ay dikkat. Anam.
Dimdik duran ama un ufak olan binalar da var.
Tamam.
Neler söyleyebilirsiniz?
Burası ne ya?
Şimdi binaların, bu gördüğünüz binaların yıkılması için 3 tane ana sebep olabilir ve var.
Oy.
<clears throat> Birincisi şartname ve yönetmeliklere uygun projenin yapılmaması.
Bir dakika. Hop. Kendi iki kere zıplıyor. Öf.
İkincisi yapılmış olan bu projenin şartnameye uygun şekilde uygulanmaması, detaylandırma ile ilgili özellikle.
Bu neymiş ya? Hop.
Üçüncüsü de kullanılan malzemenin kalitesi veya kalitesizliği daha doğrusu.
Hop. Hoppa. Tamam.
Birincisiyle ilgili çok ciddi bir sorunumuz yok.
Geçtim arkadaşlar.
Neden? Çünkü Türkiye'deki deprem şartnameleri ve yönetmelikleri gerçekten dünya standartlarında şartnameler.
Ama 99 depreminden sonra
Merdivenden çıkalım.
99 depreminden sonra.
bunlar 30 senelik arkadaşlarımız, muhabir arkadaşlarımız hep öyle söylüyor. O kıyılar eski binalar.
Evet.
Evet.
O dönemki yapılar herhalde.
Okey.
Orada eski şartnamelere göre yapılmış olsa dahi komple göçme asla ve asla beklemeyiz.
Çok az kaldı arkadaşlar. Hadi bitireceğiz.
Dolayısıyla da ben birincisini, yani şartnameye uygun yapılıp yapılmama meselesini bir göçme nedeni olarak saymıyorum.
Evet. 96'dayız. Hadi.
Yeterli şartname şu anda 1975 yönetmeliğine göre bile yapılmış olsa bu binalar bu şekilde göçmezdi.
Bitişi görüyorum. 97.
Zaten bu videodan, hasar görüntülerinden izlediğimiz kadarıyla öyle de değil gerçekten. Projenin şartnameye uygun şekilde yapılmaması da detaylandırma konusunda bir sıkıntı olabilir ama ağırlıklı olarak malzeme ile ilgili bir sıkıntı var.
Hop. 98. Anam. Lan bunlar yok oluyor. Tamam, sıkıntı yok. Ah Allah. Ya hayır ya.
Körfez depreminden sonra özellikle Körfez'de beton kalitesizliği, özellikle de buralarda detaylandırması, yani zeminin olması gerektiği sıklıkta, ağırlıkta ve şekilde koymamasından dolayı binaların göçme oranı yaklaşık %80 civarında.
Koş Ferman koş. Hayır. Nasıl geçeceğiz biz bu tarafı? Tamam. Böyle direkt bastım vallahi. Evet arkadaşlar 99.
Ve bakın şu anda ekranda görebiliyoruz. Beton komple sıyrılmış bir ihtiyaç gördüğünüz gibi.
Ve oyunu bitirdik.
Yani malzeme kalitesizliği. Ve sıyrılmış bakın. Hani dedik ya belki de eski şartnamelere göre yapılmış olan bir bina bu Bir kısmını çeker ve o enkazın üzerine koruyabilecek şekilde hasar görüyor.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim.
Niye deprem nasıl görüntüsü var?
Bugün sizlerle birlikte
Tepenize görünce Fatih
Faili var.
bu parkuru tamamladık.
Zaten Yani kesinlikle tahmini görebilir, bölgesinde bina aşağıya görebilir, yan
Oyun adı Milk Obby arkadaşlar. Siz de oynamak isterseniz Milk Obby.
Zarar görebilir,
O bilgeni hatırlatayım.
görebilir.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Yani depremi gören işçiliği.
Bye bye.